İyilik geleceğe en büyük mirastır. Ne duvarlar gibi yıkılır, ne de yazılar gibi silinir. Aydınlattığı yol binlerce adımın yürüdüğü bir umuda dönüşür. O umut kalplere işlenen ilim olur, yarınlara şefkat olur. Yol gösteren bir yıldız olur, nesillere rehber olur. Hayallere uzanan köprü olur. Nicelerine şifa olur. Tutunacak dal olur, hayata sevinç olur. İyilik tıpkı milyonlarca kelebeğin kanat çırpışı gibidir. Bir araya geldiğinde rüzgarın yönünü bile değiştirebilir. Yeter ki siz de rüzgarın yönünü değiştirmeye karar verin. Zekat ve fitrelerinizle bir kelebek uçurun. O kelebekler binlerce yüreğe umut olsun, iyilik mirasın olsun. Hasene.